Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uyarılarının ardından Nisan ayında Karabük'ün yüksek kesimlerinde kar yağdı. Gece saatlerinden itibaren etkili olan kar yağışı sonrasında karayolunun bin otuz rakımlı Ahmet Usta geçidi mevkiinde çam ağaçları, çiçek açan meyve ağaçlar beyaz örtüyle kaplandı. Kartpostallı kış manzaraları drone ile görüntülenirken kar yağışını gören sürücüler şaşkınlık yaşadı. Çiçek açan ağaçların kar altında kaldığını belirten tır sürücüsü Muharrem Bayraktar, eğer yaza ayaza çekerse don olursa bu gece biraz sıkıntı yaşanır dedi.
E, gördüğünüz gibi kar yağmış. Yani önceki yıllarda e, bu tür şeyleri yaşamadık. Mesela örneğin birinci ay veya ikinci ay güzel geçti. Ama e, bakıyorsunuz Mart'ın sonları dördüncü ay e, yapacak bir şey yok. Yani Allah'tan geleni ne yapalım yani. Çiçekleri açmış kar altında. E, ayaza çekerse don olursa bu gece biraz zor, sıkıntı. İnşallah olmaz.